Dostlar selamlar. Lezzetli atıştırmalıklarıyla Fenerbahçe'mizin sponsorlarından olan Big Joy'un sunduğu Fenerbahçe günlükleri başlıyor. Fenerbahçe'de ne gün yaşadık ama. Yani dünkü haberler, Asensio, Trossard, gecesine çıkan Archie Brown haberleri, Senegal'den Amara Diouf'un yeni ev arkadaşı Fall'un imza attığı haberi ve dış basındaki yeni gelişmeler. Hiç merak etmeyin. Hepsini 10 dakikalık kısa özette sizlere sunmak için burada hazır bekliyorum. Eğer ilk defa karşınıza bu videoyla çıktıysam beğenip abone olup 83.500 kişilik ailemizi 100.000'e giden yolda destekleyebilirsiniz diyeyim ve vakit kaybetmeden Fenerbahçe gündeminde neler var? Gelin beraber bakalım. Archie Brown'la başlayacağız tabii. Dün gece yarısı çıktı haber. Di Marzio bombayı patlattı. Fenerbahçe Archie Brown'la anlaştı dedi Di Marzio. Ondan sonra muhabirler ikiye ayrıldı. Bir kesim Fenerbahçe'nin Archie Brown'la anlaştığı haberlerini girdi. Diğer kesim Archie Brown'un Milan takımını beklediğini ve eğer İtalyan kulübünden teklif almazsa Fenerbahçe imza atacağı şeklinde haberler girdi. Ama iki haberin de ortak noktası neydi? Bu sürecin kısa sürede sonuçlanacağını, yani Milan kulübüne mi Fenerbahçe'ye mi gideceğini oyuncunun kısa sürede belli olacağını her iki tarafta söylüyor. Bu video çekilirken son haber Sacha Tavolieri'den geldi ki ben en mantıklı, en olay örgüsünü oturttuğum haber ona aitti. Tavolieri bu haberde diyor ki Gent takımının kampından ayrıldı ve Belçika'ya döndü diyor Archie Brown için. Fenerbahçe'nin teklifinden oldukça memnun. Orada sıkıntı yok ama Milan'ı tercih ediyor. Milan kulübünün de cumartesi gecesine kadar teklif yapma hakkı bulunuyor. Aksi takdirde Fenerbahçe ile pazar günü oyuncu anlaşma sağlayacak ve Türkiye'ye doğru gidecek diyor. Yani Milan takımı cumartesi gecesine kadar teklifini yaparsa Gent takımına Archie Brown'un tercihi İtalyan kulübü olacak, yoksa Fenerbahçe pazar günü anlaşmayı tamamlayacak şeklinde bir haber girmiş. Oyuncunun kararını beklerken ben Archie Brown'u sizlere anlatayım. Bildiğiniz gibi Milan takımı Theo Hernandez'i sattı ve onun yerine düşündüğü bir oyuncu. Yani onun seviyesinde kapatabileceğini düşündüğü bir potansiyel olarak bakıyor. Fenerbahçe'nin oyunu geliştirecek iki yönü var. Biri fizik gücü, öteki hızı. Yani baktığınızda atletik ve modern bir sol bek. Fenerbahçe ben geçiş oyunu oynayacağım dediği senaryoda Archie Brown'u çok iyi kullanır. Ama tabii ki her genç oyuncu gibi onun da gelişime açık yönleri var. Benim en çok geliştirmesi gerektiğini düşündüğüm iki özelliği, bir pozisyon alması, iki saha içi konsantrasyonu. Çünkü bazen arka direk koşularında adamını kaçırabildiğini gördük. Biz Osayi Samuel'den çok çektik bu konuda. Archie Brown'da da yer yer oyun içi konsantrasyonda düşüşler görebiliyoruz bu yüzden. Oyuncu tamam hızlı bir oyuncu ama konsantrasyon kaybı sebebiyle rakibine bu fırsatı vermemesi gerekiyor. Mourinho'nun sistemlerinde biliyorsunuz hücuma çıkış arkada isabetli pas yüzdesi yüksek oyuncularla ve sıfır hata beklentisiyle oluyor. Burada Archie Brown tarafından çok çıkılacağını düşünmüyorum. Orada pasör stoperleri özellikle üçlü oynarsa kullanacaktır Mourinho. Archie Brown'a pas konusunda sorumluluk daha çok hücumda son karar noktasında gelecektir. Burada doğru pası verebilme, doğru ortaya açabilme, isabetli pas yüzdesi, isabetli orta yüzdesi de gelişime açık bir oyuncu.
O yüzden bu özelliğinde muhakkak Fenerbahçe'de bir gömlek yukarıya taşıması gerekecek. Ama tabii asıl fark edeceği yer top taşıma ve atletizmi olacak Fenerbahçe'de. Çünkü oyunu hızlandıracak oyuncu arayışı sürüyordu Fenerbahçe'nin. Archie Brown bu tanıma çok güzel uyan bir oyuncu. Oyuncunun topla driblingi güçlü. Özellikle çizgide birebir de adam eksiltebilecek bir profili var ve çok yönlü bir oyuncu. Üçlü savunmada tercih etmem ama sol stoper zorunda kaldığında oynatırsın. Dörtlü sistemde sol bek oynatırsın. 3-5-2'de sol kanat beki oynatırsın. Mourinho'yu bu bakımdan çok yönlülüğüyle rahatlatacak bir isim ama gelişimine devam edip Fenerbahçe'de de muhakkak üstüne eklemesi gereken konuları olduğunu söyleyeyim. Bakalım oyuncunun tercihi ne olacak? Resmi açıklama gelirse daha saha içinde de anlatırız diyeyim. Sıradaki haberle devam edeyim. Evet, sırada resmi bir transferle devam edelim. Abdou Aziz Fall kendisini 2030 yılına kadar Fenerbahçe'ye bağlayan sözleşmeye imza attı. Fall bildiğiniz gibi Fenerbahçe ile daha önce anlaşan Amara Diouf'un da yakın arkadaşı. İkisi aynı evde kalacaklar İstanbul'da ve Fenerbahçe'nin Senegal altyapısından renklerine kattığı yeni oyuncu Fall oldu böylece. Bu arada Senegal'de başka atılımlar olduğunu da duyuyoruz. Bakalım tek bu iki oyuncu da sınırlı kalmayabilir Fenerbahçe'nin orada atılımları. Özellikle savunmaya da çeşitli haberler çıkıyor. Bakalım geldikçe zaten paylaşırız onu. Ben Fall'dan bahsedeyim. Fall da Senegal'in gelecekteki A milli takım seviyesine çıkacak oyuncuları arasında gösterilen, merkez orta saha oynayan ve 18 yaşını doldurması sebebiyle şu an Fenerbahçe kampına katılacak. Fenerbahçe kampında kendini gösterdiği takdirde takımın bir parçası olarak da kalabilir veya kiralık giderek oynama tecrübesi de kazanabilir. Ama her zaman diyorum, Fenerbahçe için böyle atılımlar çok değerli. Eğer böyle atılımlar yaptığınız sürece 10-15 tane atarsınız. Bu 10-15 taneden bir tanesi çıkar. O 15 taneyi katı katına çıkartır. Bu yüzden ben desteklediğim bir proje. Özellikle Afrika topraklarının Fenerbahçe'ye çok uyumlu olduğunu biliyoruz. Senegal zaten Musa Sow var elinizde. Mame Thiam'ın önerdiğini biliyoruz Amara Diouf'u da. Yani Fall da zaten Diouf'un arkadaşı, çok yakın arkadaşı. Bir de gurme bilgi vereyim. Bu imza ile beraber 2023'te düzenlenen Afrika U17 yaş milli takımlar şampiyonasında Altın 11'den iki oyuncu hem Fall hem Diouf artık Fenerbahçe forması giyecek diyeyim ve emeği geçenlere teşekkür ederek sıradaki haberle devam edeyim. Buradan da Portekiz basınına uzanalım. Alfonso Santos imzalı A Bola haberi Fenerbahçe Benfica kulübüne Kerem Aktürkoğlu için teklif yaptığını, Kerem'in Fenerbahçe'nin ilk teklifini reddettiğine dair bir haber Portekiz basında yer almış. Haberin detaylarında Türk kaynakları da yer vermişler ve yıllık 4 milyon euro Fenerbahçe'nin bir teklifi olduğundan bahsetmişler Kerem için. Benfica'nın 12 milyon euroya aldığından bahsedilmiş. Yerli basında da Kerem Aktürkoğlu'nun Benfica'dan ayrılacağına dair haberler çıktı. Özellikle Orkun'un Beşiktaş'a transferi sonrası Kerem tekrardan Türkiye'ye mi döner, başka bir takıma mı transfer olur bilmiyoruz ama ya Uğurcan Çakır olayına çok benziyor. Kerem'in geçmişinin Fenerbahçeli olduğunu biliyoruz ama Buna rağmen Galatasaray'dan bir oyuncu geldiğinde Fenerbahçe taraftarına kendini kabullendirmesi için de kendini sevdirmesi için de belli bir süre gerekecektir. Derbi performansı, üst üste iyi performanslar bunun için belirleyici olacaktır. Kerem özellikle yerli olması sebebiyle tercih sebebi olabilir ama Benfica'nın da 12 milyon euroya aldığı bir oyuncuyu ne kadar mutsuz olsa da ucuza bırakacağını düşünmüyorum. Ya kadro dışı kalan Orkun'u 30'a sattılar Beşiktaş'a. Oradan yola çıkabilirsiniz. Hatta siz de yorumlarda Kerem'i Fenerbahçe'de ister misiniz? Hangi pozisyonda ilk 11'de görebiliyor musunuz? Rotasyonda ister misiniz? Yazabilirsiniz. Zevkle cevaplarım. Ama olası bir transfer Uğurcan Çakır sürecine benzer. Fenerbahçeli kimliği elindeki sunabileceği datalarla belki bir sempatiyi kazanabilir ama geldiği takdirde muhakkak en baştan dakika birden iyi performans göstermesi Fenerbahçe kariyerinde belirleyici rol oynar diyeyim. Sıradaki haberle devam edeyim. Sıradaki haberde özellikle yerli basında çok gördüğüm Gökhan Sazdağı haberlerine biraz açıklık getireyim. Gökhan Sazdağı ile Fenerbahçe'nin anlaştığına dair haberler var. Anlaşıp açıklamadığına dair haberler var. Gökhan Sazdağı'nın Fenerbahçe'nin gitme sebeplerinden biri altyapı kontenjanından Avrupa'ya yazdırabiliyor olması olur. Ve o kontenjanda Fenerbahçe'de açık var. Sırf bu yüzden yedek kaleciyi saçma sapan alt seviye bir kaleci almaktansa eğer böyle bir tercih varsa Fenerbahçe'de rotasyona da girebilecek Gökhan Sazdağı'ndan yerine kullanmak mantıklı olacaktır. 30 yaşında olmasına rağmen milli takım seviyesine de yükselmiş. Yani çok bir para ödeyeceğinizi düşünmediğim bir oyuncu ve rotasyonda Mert Müldür'ü de rahatlatabilecek bir oyuncu. Yani bu yüzden Fenerbahçe'nin Gökhan Sazdağı hamlesi isim olarak beklentiyi taraftarın gözünde ne kadar karşılıyor bilmiyorum ama her oyuncuyu yıldız gözüyle bakmamak, bu takımda rotasyon parçaları da altyapıdan yetişen oyuncuların da olması gerektiğinin bilincindeki taraftarın ben Gökhan Sazdağı'na herhangi bir problemle bakacağını düşünmüyorum. Bu minvalde Salim Manav'ın bir haberi var bugün. Kayserispor Başkanı Nurettin Açıkalın açıklamış. Fenerbahçe'den Burak Kapacak'ı kiralık olarak kadromuza kattık diye. Yani Burak Kapacak'ın kiralanması biraz Gökhan Sazdağı'nın da işine işaret olabilir. Her ne kadar başkan açıklamalarında kaptanları olduğunu söylemiş Gökhan Sazdağı'nın. Fenerbahçe'den bir teklif almadıklarını söylemiş ama ilerleyen durumlarda belki bir teklif olur. Ama muhakkak kafalarda vardır altyapı kontenjanına bir adam aradığımız için. Altyapı kontenjanının önemini bu noktada anlıyoruz. Çünkü Fenerbahçe Avrupa'da birçok deplasmana 15-16 kişiyle gitmek zorunda kaldı sakatlıklardan sonra. Ya kulübede olabilecek bir oyuncunun dahi lüksü inanılmaz bu seviyede. Bu yüzden diyorum ya Fenerbahçe yedek kaleci alacaksa en azından Mert Günok'a bir şekilde zorlamalı ki Mert Günok İrfan Can Eğribayat ikilisinden bence birinci kaleci olur Mert Günok. Ve bununla beraber Gökhan'ı da aldığında Yusuf Akçiçek zaten var. Zaten büyük kontenjanı doldurmuş oluyorsun ve elin Avrupa kupalarında rahatlıyor. Bu yüzden benim olumlu baktığım bir gelişme bu. O yüzden yerli rotasyonu açısından Gökhan umarım olur. Mert Günok da hayır olsun diyelim. Livakovic'in gidişatına göre o haberleri de görmek nasip olsun diyelim. Sıradaki haberle devam edelim. Son olarak da sizi İngiliz basınına, Leeds United yerel basınına götürüyorum. Leeds United'la alakalı haber yapan bir sitede Will Butcher isimli gazetecinin haberi. Mourinho bildiğiniz gibi Leeds United'ın kalecisi Meslier'le ilgileniyordu.
Leeds United'da kaleci olarak Vanja Milinkovic-Savic ile ilgilendiği haberi çıkmış Leeds United medyasında. Buradaki rakibinde yine Fenerbahçe olduğu haberi var. Mourinho'nun Vanja Milinkovic-Savic için 4.3 milyon sterlin artı Rodrigo Becão'yu Torino takımına teklif ettiğini, Fenerbahçe'nin bu transferde daha önde olduğu haberleştirilmiş. Şimdi bazı taşlar yerine oturuyor. Becao çünkü kampa katılmadı. Sakatlığı sürüyor dendi. Menajeri İtalya'da bazı takımlarla görüşmeler yapıyor dendi. Şimdi başka bir haber kanalından Fenerbahçe'ye dair böyle bir haber çıkınca bir olabilitesini yüksek gördüm. O yüzden eklemek istedim. Ama Livakovic'in ayrılığı olmadan bir yabancı kaleci hamlesi gelmez. Önce Livakovic'e teklif gelmesi lazım. Ama Fenerbahçe'de üst sıralarda sanki Vanja Milinkovic-Savic var gibi diyeyim kaleci mevzusunda ve bugünkü programın da sonuna geleyim. İlginize, takdirinize çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olup hype'larınızla bana destek olabilirsiniz. 100.000 aboneye giden yolda kanalımızın yeni katıl üyelerine de buradan teşekkürümüzü sunalım ve gelecek bölüme kadar kendinize çok iyi bakın dostlar. Hoşçakalın.